Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda ağın network'ün ne olduğunu anlatmıştım. Bu videomda da network'ün ağın tiplerini anlatacağım. İlk ağ tipimiz peer-to-peer ağ yapısı. Resimde gördüğünüz gibi peer-to-peer ağ yapısında bilgisayarlardan oluşuyor bu ağ. Her bilgisayar birbirine fiziksel olarak bağlı. Yani bu bilgisayara veri ihtiyacı olduğunda birbiriyle iletişim kurabiliyorlar. Ana bir bilgisayar yok. Her birinin hakları birbirine eşit. Diğer yapımız Client Server Network yapısı. Burada da gördüğünüz gibi ana bir bilgisayar var. Donanım veya yazılımlı paylaşıma açmış diğer client istemci bilgisayarlara. Bu client'lar bu bilgisayara mesela mail server örneğini verebiliriz. Outlook'unu açtığı anda bu bilgisayarda buradaki Exchange Server'la iletişim kurabiliyor. Bu da kaynaklarını paylaşıyor client'ıyla. DHCP server'ı verebiliriz. DHCP dediğimiz yani bunları ilerleyen derslerde daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi basit anlamda anlatıp geçeceğim. Client server yapısını yani. DHCP ise ana bilgisayarımız bu bilgisayarlara IP tahsis eder. Statik veya dinamik olarak IP'lerini dağıtır. Veya DNS server olabilir. DNS server da yani hangi IP kime ait bilmediği için network'teki client'lar DNS'e gidip de soruyorlar. Client Server Network yapısı da bu şekilde. Büyüklüğüne göre ağ tipleri ilk olarak en küçükten başlarsak Local Area Network. Bunda gördüğünüz gibi bilgisayarlar birbirlerine bağlı küçük bir yapı. Bunu binanın içerisinde oluşturan küçük bir network olarak düşünebiliriz. Wide Area Network, Local Area Network'lerin birbirlerine mantıksal veya fiziksel bağlanmasıyla oluşur. Buna en meşhur WAN örneği interneti verebiliriz. Küçük küçük lokal area networklerin birbirine kiralık hatlarla bağlanmasıyla veya telefon hatlarla bağlanmasıyla interneti oluşturur. Metropolitan Area Network, bu da en büyük ağ yapısıdır. Nasıl örnek verebiliriz? Bir tane banka düşünürsek X bankasının farklı şehirlerde, farklı bölgelerde şubeleri olabilir. Bunlarla küçük lokal area networklerin birleştirilmesiyle daha büyük bir yapı Metropolitan Area Network oluşturur. Fiber optik bağlantılar kullanılabilir. Yüksek backbone, omurga switch teknolojileri kullanılarak lokal area networkler arasında bağlantı kurularak Metropolitan Area Network oluşturulur. Gerçekten büyük bir ağdır. Ağ topolojisine bakarsak bunu ben internetten araştırarak yazdım arkadaşlar. Siz daha detaylı araştırıp bakabilirsiniz isterseniz. İnternet, intranet, extranet olmak üzere üçe ayrılıyor ağ topolojimiz. İnternet ağımızı ilk olarak anlatmak istersek şöyle anlatabiliriz. Yani interneti aslında hepimiz biliyoruz ama internetin en önemli özelliği sınırının olmaması, herhangi bir yöneticisinin olmaması.
Ancak intranet dediğimiz ağda firewall olabilir. Yani intranet ağına şöyle örnek veririz. Bir ordunun ağını düşünebiliriz. TSKnet ağını düşünebiliriz. İntranet ağı. Hiçbir şekilde dışarıdan içeriye trafik giremiyor. İçerideki trafik de dışarıya çıkamıyor. Ancak firewall konuluyor. İzin verildiği takdirde dış ağla bağlantı kurulabiliyor. Onu da ilerleyen derslerimde daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Extranet ağına ise intranet ne örnek vermiştik? Ordu ağını örnek vermiştik. Ordunun başka bir şirket ortağıyla haberleşmesi için extranet ağı kullanılıyor. Yine internete çıkışı olmuyor. Bu arada bir ağ olarak düşünebiliyoruz. İş ortağıyla kendi arasında haberleşmesi. Örneğin telefon aramalarını bile bu extranet ağıyla yapabilir. İntranet özel iş ağı denilebiliyor. İş yeri çalışanlarının kendi arasında iletişim sağlaması için kuruluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.